Ay öldürme. Aa. <laughs> Abi ama gözünü seveyim. Oğlum ya çok korkarsın, neyse. Selamun aleyküm. Merhaba. <laughs> Selam. Bugün tuzak vakti, hazır mısın? Şimdi ben gerçekteyim, unutma. Biz geldik. Şimdi şey izniniz bitti. Ocakta düşmüş. O ne lan? Nereye gidiyorsunuz be? Haha, iyi bak. Neyse ona gerek yok be. Hadi bakalım. Şimdi sizde savaşma vakti. Aa. Hayır. Oh. Bu ne ya? Bum. Oh. Lan. Ah. Boom. Boom. Ne vuruyorsun lan sen de? Oh. Al bakayım bunu. Sen de bir tane takıyorsun. Hadi. Oğlum. Ah. Çok zorlusun. Lan. Silahımı da kaybettim geri senin yüzüne. Pislik hemen. Yeter lan yeter. Yeter oğlum, artık bir ölmek bilmiyorsun. O gözüm. Ah, sonunda öldün. Oh. O ne ya? Ya. Fake'miş ya. Kandırılık. O ne lan? He he he. Selamünaleyküm. Lan düşüyorum. Ha. Ya. Oh. Ah, bana ne oldu böyle? O, ölüyorum herhalde. Asla. Hadi geldim. Ah. Hayattayım. Sen de hayattasın. Kameraları severim. Çok güzeldi. Evet, yendik. Hiç yenemedik hatta. Çektiler sanki.